Arkadaşlar bakın Yavuz Emre'ye ne aldık biz? Aa,
Acaba ne ya?
bu ne?
Dinozor.
Dinozormuş. Dönüşen dino arabalar. Dinozor arabası.
Buradan böyle şekle çıkıyormuş.
Ay ne kadar güzel bir araba. Yani dinozor arabası mı bu şimdi yani?
Evet.
Al bakalım aç hadi.
Ay ben
Ya ama dur. Aa, ama bir şey söyleyeceğim. Tamam dövüşmek yok. Bu oyuncak Yavuz Emre'nin. Ben onu ona aldım, tamam mı? Abicim benim oyuncağımı ellemedi.
Abicim oyuncağımı eleme.
Tamam elleme abisi, tamam mı? Elleme. Lütfen elleme. Bak açacak benim oğlum şimdi. Onu açsın. İstersen abine ver, abin açsın senin için.
Abi sen aç.
Hadi abisi sen aç onu, tamam mı?
Ben gideyim.
Hayır gitme <laughs> gel. Gel abisi gel. Şaka yaptı, şaka yaptı. Şaka yapıyor sana. Tamam mı? Güzel güzel oynayın.
Açma bir daha almayacağım. Hadi açıyoruz.
Bak senin için açıyor. Teşekkür ederim abicim de. Ay çok güzel. Abin senin için açıyor onu anneciğim. Kutusundan çıkarsana önce. Bence ilk önce açacaksın kutusunu.
Kutusunda.
Kenarından bak açmak için yeri var. Yırt bence, yırt yırt.
Aa, evet.
Aa, bakın çocuklar. Fatih Selim şimdi onu bir güzel açacak. Yırtarak açıyor. Güzel mi oyuncağın anneciğim? Ay nasıl güzel bir oyuncak aldık sana. Bak abin senin için açıyor.
Ama burada şöyle kesmek için bazı parçalar var.
Bakayım nasıl? Şurası mı altından? He, makas lazım. Dur hemen kesip getirelim.
Ben
Makasa gerek yok. Bak şunu çevir. Onu açabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Bakın şimdi Fatih Selim onu açıyor arkadaşlar. Yavuz Emre sabırsızlıkla bekliyor. Hadi, hadi çabuk ol.
Yanlış yapmışız.
Heyecanlanıyoruz. Çok heyecanlıyız, hadi. Oldu mu?
Aa, oldu, oldu.
Ah yaşasın, olmuş. Hadi çıkar bakalım.
Bekle bekle Yavuz Emre bekle.
Aç bakalım. Çok heyecanlı bir an.
Bekle bekle.
Evet. Ta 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 ta.
Aa. Ama hala duruyor bunda.
Bakın. Nasıl dinozor nasıl çalışıyor? Abim bir göstersin sana, tamam mı?
dinozor çalışmıyor.
Dur bir dakika, şu şeyi çıkarsın. Onu da çek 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 çek. Evet işte bu.
Oldu.
Dinozor.
Yaşasın.
Yavuz Emre göstereceğim.
Nasıl gösterecek? Göster bakalım abisi.
Böyle kalkıyor diye biliyorum sanırım. Ay dur bakalım biraz.
Bakın bakalım. Al anneciğim sen bir incele.
Böyle böyle.
Al Yavuz Emre. Al oyuncağını. Bak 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 bak. Oğlumun nasıl güzel bir dinozoru oldu. Dişleri bile var.
Ha, sanırım şöyle.
Aa, çok güzelmiş annem.
Bir dinozor olursa bak paketinden
Şu açık kal.
Işığı da yanıyor galiba.
paketinde
Işığı mı var yoksa?
yok.
He?
Dinozor böyle çıkıyor.
Daha hala açılmaya devam ediyor.
Ben dinozorum
Bak bir tane daha parçası varmış.
açılıyor. Dinozor böyle açılıyormuş.
Böyle mi? Ağzını mı açıyormuş?
Evet. Sonra böyle açılıyor.
Aa, bak şimdi hadi ağzını göster bakayım Fatih Selim onun bize. Dişleri var mı bakalım? Kocaman dişleri mi var yoksa?
Deniyorum ama bir yapamıyorum.
Hani? Çocuklar bakın şimdi bu araba şeklinde dinozor.
Şu
Sonra istersek bunu robota döndürüyoruz.
alttan çekip şöyle dinozora dönüşüyor.
Evet. Bak şimdi dinozor oldu. Aa, yeşil dinozor. Çok tatlı, kuyruğu da var.
Hayır, kötü. Kötü o.
Kötü mü? Nasıl yani? Nasıl yani bu dinozor kötü mü şimdi? Sence kötü mü? Ne? Bağırıyor mu?
Evet.
Nasıl bağırıyor? Ben korkuyorum ondan. Aa, öyle bağırmasın. Biraz korkutucu oluyor benim için.
Dur bakacağım Yavuz. Şimdi arabaya dönüştü.
Bakalım. Aa!
Arabaya dönüştü.
Arabaya dönüştürsene onu şimdi abisi. Bak, arabaya dönüştürünce de nasıl oluyor gösterelim.
Şimdi
Evet, şimdi sıkıştıracak bak onu. Ay biraz zorlanıyor. Fatih Selim'in gücü yetmiyor galiba. Bakalım. Ay ay olmadı galiba.
zorlayıcı.
Biraz yukarı kaldır. Bak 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 beceremedi. Fatih Selim kıracaksın oyuncağı. <gasps> Kıracak, al elinden.
Kırma.
Kıracaktın neredeyse. Fatih Selim.
Sanırım böyle.
Aa, işte oldu. Bak oldu. Arkadaşlar bakın.
Ama bunun tekerlekleri ha böyle.
Bak işte size gösteriyorum. Şu anda araba oldu. Şimdi hatta şurada sürelim mi onu?
Şimdi bak. Hayır bana ver. Hayır bana ver.
Düdüt.
Bak.
Sür bakalım. Sür. Aa.
Şimdi dinozor.
Şimdi de dinozor yapıyor onu Yavuz Emre. Pum, çok çekeceksin. Çek. Çek bakalım, abim mi yapsa acaba?
Sen yap.
Olmuyor mu?
Sen yap.
Fatih Selim sen yapsana.
Ben yapabilirim.
Hadi yap bakalım.
Sen yap sen.
Ben de yaparım.
Hayır.
Evet, evet oldu.
Hayır ben.
Fatih Selim başardı. Göster bakayım şimdi dinozorun bana. Dinozor yürüsün şurada. Göster, yürüt bakayım. Arkadaşlar bakın. Bışın bışın bışın. Nasıl gidiyor bak. Bışın bışın. Evet, çok güzel gidiyorsun dinozor kardeş. Bravo sana, süpersin. Şimdi nasıl bağırıyor biliyorsun? <laughs> Sen ondan daha çok bağırıyorsun, farkında mısın?
Ben daha fazla bağırırım.
Bu bağırıyor.
Bakayım nasıl bağırıyorsun? <laughs> Ay tamam, çok bağırdınız yeter. Dinozor korktu. Dinozor bile dinozor olmaktan vazgeçti şu anda.
Dinozor çok.
Arkadaşlar dinozorumuzu beğendiniz mi? Bağırmıyoruz artık yeter. Ay kafam şişti. Kulaklarım sağır olacak.
Benim de.
Çok fazla. Arkadaşlar hepinize sevgiler selamlar gönderiyoruz. Yavuz Emre hadi dinozor bize bir bay bay yapsın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay, görüşürüz.